Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, oranda balıklarıma e, sebze ağırlıklı yem yapıyorum. Yaparken de çekeyim istedim. Ee, kuru fasulye, nohut, ondan sonra e, mercimek olur. Yeşil mercimek. Şu anda bu karışımı eklememişim ama o da eklenirse çok güzel olur. Ee, ayrıca bezelye kabukları soyulmuş bir şekilde olacak. Bu şekilde kabukları soyuluyor arkadaş, arkadaşlar. Ee, bunlar hem sindirim sistemine iyi geliyor. Ayrıca e, protein değeri e, etle eşdeğer diyebiliriz. Yani hem etçil hem bu şekilde e, baklagil verebiliriz. E, severek tüketiyorlar. E, verirken de nasıl yediklerini çekeceğim. Onu da görürsünüz. E, bezelye olmazsa olmazımız. Kabızlığa iyi geliyor. Özellikle orandaların e, bağırsak sistemleri problemli olduğu için, hassas olduğu için e, bezelyemiz olmazsa olmaz. Çok iyi geliyor. Sindirimlerine, boşaltımlarına. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bunları yaklaşık bir saat kaynattım. Nohutla taze fasulyeyi. E, bezelyeyi bir on dakika kaynamış suda, yani kaynamış suya atarsanız bir on dakika beklerse zaten kıvama geliyor. Çabucak oluyor bezelye. Fazla kaynatmayın. Çünkü bu sefer de kabuğu soyulmuyor. Onun dışında e, ben şimdi bunları rendeden geçireceğim. Ezeceğim. Püre haline getireceğim. Daha sonra dolaba koyacağım. Dolapta dinlendikten sonra e, balıklarıma vereceğim. Biliyorsunuz bir e, dana yüreği karışımı bir yemim var. Etçil olarak. Ağırlıklı olarak etçil o yem. E, bu da tamamıyla baklagillerden oluşan Ve sebzelerden oluşan bir e, yem olacak. Bunları e, haftanın üç günü dana yüreğini verirsem bir üç günde bunlardan vereceğim. E, bir günde boş geçeceğim. E, bu şekilde hem sindirim sindirimleri e, iyi oluyor, rahat oluyor. Hem de e, bir gün aç bırakmak balığa iyidir. Yani korkmayın, bir gün aç kalsa, iki gün, üç gün, bir hafta aç kalsa balıklara bir şey olmaz, ölmezler. Ama çok fazla yemleme yaparsak o zaman işte ölebilirler. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Orandalar hakkında e, genel bilgiler vereceğim. Eğer istediğiniz videolar, istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler olursa e, bunlar hakkında bana yazarsanız yorumlara ben de yardımcı olurum. Şimdilik iyi akşamlar herkese.